Selamlar dostlar, nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Yeni yılınız güzel olsun. Bugün farklı tarzda bir video ile karşınızdayım. Bugün bir anime hakkında konuşacağız. Kanalda çeşitlilik olması amacıyla Konosuba adlı anime hakkında bir video yapmak istedim. Konusu da baştan sona 100.000 dakikada Konosuba. <laughs> Şaka şaka. Ben 10'le ilgili çizgi film kanalları ile ilgili çok sayıda video attım. Onları da izlemeyi unutmayın. Zaten devamı gelecek hepsinin. Doğrusu izlerken beni epey eğlendiren bir anime olmuştu. Geçmişte de bazı animelerden bahsetmiştim. Bu sefer daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz animeleri. Bunu yapmamın sebebi biraz da şu sıralar pek güzel çizgi dizi çıkmaması. Ama animelerde böyle değil. Her sene güzel diyebileceğimiz animeler çıkıyor. Ben de şu sıralar epey anime izledim ve bazıları hakkında videolar yapabiliriz dedim. Eğer sizin de videosunun gelmesini istediğiniz veya beğendiğiniz animeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Öyleyse bugünkü konumuz Konosuba hakkında ilginç gerçekler olacak. Abone olup videoyu beğendiyseniz hadi başlayalım. Konosuba 2016 yılında çıkmış bir anime. Şu ana kadar 3 sezonu ve 32 bölümü yayınlandı. Isekai komedi tarzında olmasına rağmen izleyicilerine bence çok daha fazlasını verdi arkadaşlar. Konuya geçmeden önce biraz Isekai animeyi konuşalım. Bilmeyenleriniz olabilir sonuçta. Isekai anime önceki hayatında başarısız veya sıkıntılı olan insanların başka bir hayata gönderilip genellikle kahraman olarak başka bir hayata başlaması olayı. Bazen bir portalla oluyor, bazen rastgele bir tanrı aracılığıyla falan oluyor. Genel olarak Isekai animeler birbirlerine çok benzeseler de Konosuba diğerlerinden bence ayrılıyor. Çünkü Konosuba'da kahraman çok saçma şekillerde gelişim gösteriyor ve bu da bence baya komik. Genel olarak çoğu Isekai animede karakterler çok güçlü olarak gösterilir ancak Konosuba'da ana karakter OP bir karakter olarak tasvir edilmiyor. Bu da onu elbette diğerlerinden ayırıyor ve daha eğlenceli bir parodi haline getiriyor. Bu arada bazı çizgi filmlerde Isekai animeye benzemektedir. Şimdi ise Konosuba'nın hikayesine değinelim. Baştan sona değil bu arada çünkü anime hala devam ediyor. Elbette kendi tarzımda anlatacağım. Hadi başlayalım. Kazuma tüm gün bilgisayar oynayan, evden çıkmayan, kızlarla konuşamayan birisi. Bir yerden tanıdık geldi. Neyse sonra bu eleman dışarı çıkayım diyor. Yolda yürürken yoldan çıkmış bir traktörü görüyor. Önündeki kıza çarpmaması için onu itiyor. Ve olay yerinde ölüyor. Öldükten sonra da Tanrıça Aqua ile karşılaşıyor. Aqua onun nasıl öldüğünü ona anlatır ve onunla dalga geçer.
Sorry, I've been doing this for a long time and you're the first human I ever met who died so ridiculously.
Aslında bizim eleman şoktan ölmüş arkadaşlar. Yani hiçbir şey çarpmamış. Neyse sonra Aqua onu şeytan kralın tehdidi altında olan bir dünyaya yolluyor ve yanında götürecek bir özellik, bir kılıç falan seçebileceğini söylüyor. Çok kızan Kazuma bu tanrıçayı seçiyor. Yani Aqua'yı seçiyor ve tanrıça da onunla birlikte gidiyor.
I pick you.
Please don't make me go with a creep like him! Please!
Sonra da klasik her isekai'de olduğu gibi bunlar ilk başta maceracı loncasına katılıyorlar ve sonradan aralarına iki kişi daha katılıyor arkadaşlar. Birinin adı Megumin isimli küçük yaşlı bir büyücü. Diğeri Darkness ise epey sağlam bir vücuda sahip mazoşistin teki. Karakterlerin bu kadar farklı özelliklere sahip olması onları ilginç ve komik yapıyor. Birlikte birçok maceraya çıkıyorlar ama bu maceralar hep komik bir şekilde sonlanıyor. Birinci sezonun finalinde ise yok edici bir robot şehre saldırıyor. Onu da yine çok komik bir şekilde yeniyorlar. Birinci sezonu epey kısa bir şekilde anlattım. Zaten muhtemelen bu videoya gelmişseniz çoğunu izlemişsiniz demektir. Gelelim ilginç gerçeklere. Bu anime bazı izleyicilere ve sitelere göre en iyi isekai anime olarak geçiyor. 7.8 IMDb puanıyla ve çoğu sitede yüksek beğenilme oranıyla dikkat çekiyor. Normalde isekai animelerin bu kadar yüksek olmaz arkadaşlar. ReZero ve Jobless Tensei gibi animelerde epey yüksek puana sahipler. Bence Jobless Tensei de bayağı güzeldi. Konosuba diğerlerinden farklı olmasıyla beğenilmiştir. Hatta çizgi romanları epey satmıştır arkadaşlar. Bu arada bu çizgi romanlar hala devam ediyor. İkinci ilginç gerçeğimiz ise Aqua'nın don giymemesi. Bu işe yaramaz tanrıça tüm gün içki içmek ve boş yapmakta kalmıyor. Aynı zamanda don da giymiyor. Ne hikmetse animede bunu sürekli gözümüze sokuyor. Peki Aqua'yı biraz daha konuşalım. Gerçekten işe yaramaz mı? Tam olarak değil. Evet, kendi grubunu defalarca kez iflas ettiriyor. Evet, çok egolu ve biraz aptal. Yine bir yerden tanıdık. Atak olarak fazla yeteneği yok ama dostlar aslında Aqua epey güçlü. İlk olarak bayağı etkili bir iyileştirme yeteneği var. Öleni geri döndürebiliyor. Hasar aldığınızda sizi iyileştirebiliyor. Fark ettiyseniz her seferinde Kazuma'yı hayata döndürdü. Kafası uçtuğunda, boynu kırıldığında bile hatta. <laughs> Tabi bununla kalmıyor. Lanetleri ve zehirleri etkisizleştirebiliyor. Suya tamamen hükmedebiliyor. Gerektiğinde suyu temizleyebiliyor. Kötü ruhları uzaklaştırabiliyor. Koruyucu bariyer oluşturabiliyor. Elbette bunlar şu ana kadar gördüklerimiz. 4. sezonda da başka güçleri ortaya çıkabilir. Yani arkadaşlar kesinlikle bence işe yaramaz değil. Belli ki ileriki sezonlarda başka özellikleri de açığa çıkacak. Konosuba'nın en ilginç olaylarından bir diğeri de kesinlikle dublajı. Dostlar dublaj gerçekten olağanüstü. Her karakterin sesi çok uyumlu. Tepkileri olsun, diyalogları olsun. Pek çok kişi bu yönden de Konosuba'yı bence başarılı buluyordur. Eğer açılış ve kapanış müziklerine baktıysanız karakterlerle aynı seslendirmenler olduğunu görebilirdiniz.
会った君は相変わらずというか。
Bağımlılık yapıcı intro ve outrolar olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de 3. sezonun outrosu benim de kafama takıldı yani, yalan yok. Bu sefer biraz da Darkness hakkında konuşalım. Darkness grubun 4. üyesi ve gerçek adı Lanatina'dır. Uzun halinin ekranda çıkması lazım, okumaya üşendim. Kendisi bir soylu ve aynı zamanda bir mazoşist arkadaşlar. Soylu hayatından sıkıldığı için maceraya atılmak istemiştir. Ama kılıcı hep dağlara taşlara savurduğundan kimse onunla maceraya çıkmak istemez. Kazuma her ne kadar pişman olsa da onu grubuna alıyor. İkisi arasında epey bir olay dönüyor bu arada. Ancak Darkness genel olarak Kazuma'nın başına bela açıyor. Kendisi bayağı sağlam bir zırha ve vücuda sahiptir.
Nitekim animede bundan epey bahsedilir. Sonraki sezonlarda ufak tefek aşk olayları da dönecektir ancak bunu burada kesip <laughs> diğer maddeye geçelim. Konosuba'nın oyunları da var ancak videoda bahsetmeyeceğim. Diğer bir ilginç olaysa arkadaşlar, eğer animenin mangasına bakarsanız Kazuma aslında 16 yaşında ancak eski serisinde 20 olacakmış arkadaşlar. Aynı şekilde diğer karakterler de daha yaşlı olacakmış ama bundan vazgeçmişler. Bu madde biraz spoiler içerecek. Uyarayım dedim. Şimdi bizim Kazuma fark ettiyseniz taş kağıt makasla hiç kaybetmiyor. Aqua şans arttırma kullansa da yenememişti ama aslında onu yenen bir kişi var. O da Chris isimli karakter. Hani hırsız kız var ya, o işte. O aslında Tanrıça Eris arkadaşlar. Kazuma'dan şansı daha yüksek olan tek kişi. Yani Kazuma'nın yenilmesi bundan. Eris'in Kazuma'yı bu kadar çok takip etmesi ilginç bir durum. İleride belki onun hakkında daha çok bilgi öğrenebiliriz. Biraz da güç olaylarına bakalım. En güçlüsü Megumin mi? Megumin bir büyücü. Oldukça güçlü bence. Ortalığı mahveden bir patlama büyüsüne sahip. Ancak onu sadece bir kez kullanabiliyor. Ondan sonra da fırt diye düşüyor. Bence en güçlüsü Aqua'dır ama Megumin şu ana kadar Aqua'dan bence daha iyi bir iş çıkarmıştır. Peki Kazuma kiminle evleniyor? Kazuma'nın evlenebileceği çok opsiyon olsa da animede anlatılan hep Megumin'le olan ilişkisiydi. Birlikte bir nevi date'e çıkıyorlardı ve ikisi birbirine aşıktır. Dolayısıyla cevap belli arkadaşlar. Yani Megumin'le yıllar sonra evlenecek. Elbette anime hala devam ediyor. Bu mangasında geçiyor. Zaten Megumin daha çok küçük yaşta yani. Bu arada animede Kazuma için en çok endişelenen kişi Megumin'dir. Şimdi 3. sezonu atlamamız gerekiyor. 3. sezon 6. bölümde Chris ile Kazuma, bu arada Chris'in Eris olduğunu biliyorsunuz artık. Prensesin emanetini neden istediğini bilmiyorum ama ikisi çok havalı bir şekilde saraydaki tüm muhafızları etkisiz hale getirdiler ve prensesin emanetini almayı başardılar. Ancak Kazuma'ya bir şey daha geldi. Bir yüzük. Prensesin yüzüğü şeytan kralı yenen kişiye veriliyor ve prensesi kendine alma hakkına sahip oluyor ama Kazuma buna erkenden sahip oluyor. Her ne kadar yüzüğü geri vermek istese de Darkness ona engel olur ve prensesle yollar ayrılır. Ancak son sahnede Prenses Kazuma'ya yüzüğe iyi bak demiştir. Bu da tüm bu olayı bildiğini gösteriyor. Gerçi bunu siz de fark etmişsinizdir ha. İleriki sezonlar daha ilginç ve güzel olacak gibi duruyor bence. Şu an için söyleyebileceğim tek şey var, o da anime epey yavaş ilerliyor. Evet, böylece yıllar sonra bir anime videosu atmış oldum. Ara sıra böyle farklılık olsun diye anime videoları, oyun videoları falan da gelebilir. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olun. Hadi görüşürüz.